Merhaba, bugün bambu çubuklarıyla çamaşır sepeti çalışacağız. Öncelikle bambu çubuklarımızı su içinde ıslatarak bekletiyoruz. Yumuşama sağlandıktan sonra bambu çubuklarımız için bir taban hazırladık. Öncelikle ahşap tabanımızı bu şekilde altlarına tek sayı olacak şekilde delikler açtık. Daha sonra da bambu çubuklarımızı ikişerli şekilde deliklerden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra tekrar uzun bir bambu çubuğu alarak örmeye başlıyoruz. Düzgün bir şekilde devam etmesi için daha önceden yaptığımız bir sepeti kalıp olarak kullanıyoruz. Ve örmeye başlıyoruz. Bir alt, bir üst gelecek şekilde çubuklarımızı tutarak örmeye devam ediyoruz. Sepet biraz büyüyene kadar örmemiz bu şekilde devam edecek. Sepetimizi örmeye devam ediyoruz. Bayağı bir büyüdü. İyice tam boyuna gelene kadar çamaşır sepeti olacak. Bitiş yerine kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sepetimizin artık sonuna geldik. Kapatmasını yapıyoruz. Kalan bambu çubuklarımızı bir alttan geçirip daha sonra kalanı da iç taraflara sokarak kapatma işlemini de bitiriyoruz. Evet, sepetimiz bitti. Şöyle. Evet, şöyle çıkanları da en son makasla keserek tamamlıyoruz. Kapağımızı da ördük. Bir sap taktık. Bu şekilde üzerine kapatınca yarı çamaşır sepetimiz bitti. Son olarak da bir vernik çalışması yapacağız ve sepetimiz kullanır hale gelecek. Teşekkür ederiz.